İzmir'in Tire ilçesinde gazetecilik yapan Ercan ve Ergün Çelik ile SÜTAŞ çalışan Erdem Çelik ve Tire Devlet Hastanesi personeli Ayşegül Yıldırım'ın annesi Hatice Ballı geçirdiği kalp ameliyatı sonrası hayatını kaybetti. Ballı Tire'de sevenlerinin gözyaşı arasında toprağa verildi.
TV'den hafta sonu haberleri spikeri gazeteci Ercan Çelik ve gazeteci Ergün Çelik'le Sütaş'ta çalışan Erdem Çelik ve Tire Devlet Hastanesi personeli Ayşegül Yıldırım'ın annesi Hatice Ballı, geçirdiği kalp ameliyatı sonrası yaşamını yitirdi. 52 yaşında hayatını kaybeden Hatice Ballı'nın ölümü sevenlerini yasa boğdu.
Hatun kişi niyetine, Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyite için duaya uyalım, hazır olan imama.
Ballı'nın cenazesi kılınan cenaze namazının ardından defnedildi. Ameliyattan önce annesiyle çektiği fotoğrafı, ameliyata giriyoruz notuyla sosyal medya hesabından paylaşan Ercan Çelik'in paylaşımının altına çok sayıda başsağlığı mesajı geldi.
Evet, Hatice Ballı ablamızın cenazesinde biz de bulunduk bugün. Allah mekanını cennet eylesin. TV'den Tire temsilcisi Ercan Çelik başta olmak üzere kardeşleri Ergün, Erdem ve Ayşegül'e de sabır ve başsağlığı diliyorum. Tire'den her gün bize Ercan haberler gönderiyordu. O bölgenin haberlerini bize yolluyordu. Bugün Ercan'ın yerine bize Dilek Ayvalı isimli meslektaşımız Dilek Ayvalı, gazeteci Dilek Ayvalı bize yardımcı oldu. Ona da gönderdiği görüntüler ve fotoğraflar için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Allah gani gani rahmet eylesin.